Öyle olmaz böyle olmaz, nasıl olacak peki bu iş? Ve sen tutsan ellerimden ne olacak ki sanki? Tutsan ellerimden götürsen beni gönlüne, kursam orada kendi kendi kentimi, sarılsak saatlerce bırakmasan beni hiç. Hayallerim çoktu ama şimdi yoktu. Benliğimi kaybettim, sorunum yoktu, yerlere düştüm. Tutanım yoktu. Kulaklarıma geldi sesin ve gülümsedim. Çünkü huzur verirdi senin o güzel sesin. Gölgeni görsem sarılacağım. O kadar özledim ama bir türlü sana gelemedim. Ben mi kötüyüm yoksa beni kötüleyenler mi? Belki de umutlarımı öldürenlerdir. Her yer keder dolu, uzaklarda kaldı güzellikler. Bir kuş olsaydım, okşasaydım ellerimle.
Söyle yağmur çamur değmeden yüreğime, şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama iki gözüm, biraz daha dur.
Oturduğumuz parka gidemez oldum. Güldüğümüz şakalara somurtur oldum. Bakardık eskilere, küllük dolu maziler. Hep seni anlatıyor baktığım araziler. Bir gülüşü vardı beni benden alan. Bir sözleri vardı kulaklarımda kalan. Sevdikçe ne oldu? Kimse bizi sevdi mi? Ne oldu bir başkası önüne beni serdi mi?
Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme, şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda kar yağıyor.